Selamlar hepinize, ben Rabia, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Almanya'da öğretmen olarak hangi branşta daha çok şansınız var? İstatistiki bilgilerini bulabildiğim kadarıyla da bazı eyaletleri de örnek vererek bilgi vereceğim. Araştırdığım kadarıyla tüm Almanya için genel şu ortak noktaları buldum. Sayısal branşlar, resim, müzik, spor gibi branşlar ve dil branşları en çok aranan branşlarda. Özel eğitim öğretmenliklerinin hepsi her alanı, görme, işitme, zihinsel, duygusal tüm eyaletlerde aranıyor gördüğüm kadarıyla. Tabii meslek lisesi teknik öğretmenleri de popüler. Almanya'da yaşayanlar bu siteyi biliyordur. Sofatutor, öğretmen, öğrenci, velilerin kullanabileceği ders materyalleri sunan güzel bir site. Burada bir makale yayınlanmış. Eyalet eyalet öğretmen eksikleri. Mesela bu benim yaşadığım eyalet Kuzey Vestfalya. Zaten eyaletin kendi Eğitim Bakanlığı'nın sitesinde de şablonlar var. Sonunda ayrıntılı olarak açıklayacağım ama burada genel olarak vermiş. Grundschule'de mesela ilkokul düzeyinde çok öğretmen aranmıyor diyor. Sekundarstufe eins dediğimiz bizdeki kısmen ortaokul. Lise birleşimi beşinci sınıftan onuncu sınıfa kadar. Ona Sekundarstufe eins deniyor ve çok ihtiyaç var. Yine Berufsschulelerde de ihtiyaç var. Hessen eyaletiyle devam edelim. Şu sağda gördüğünüz semboller belli branşları ifade ediyor. Altta tabii ki cümle cümlede açıklamış ama sembollerden size göstereceğim. Berufsschulelerde örneğin teknik ve Gesundheit öğretmenliği ihtiyaçları var. Gimnazyumda kimya, informatik, fizik, sanat ve müzik. Yine Hauptschulelerde, Realschulelerde sanat, müzik, kimya, fizik. İlkokullarda yine aynı şekilde spor, müzik, sanat en çok aranan branşlardan ve altta bir açıklama vermiş. Förderschule yani özel eğitim okulları her branşta ihtiyaç var. Özel eğitim öğretmenlerine çok fazla ihtiyaç var. Bu istatistiki verilere göre arkadaşlar eyaletlerin eğitim bakanlıkları iki bin otuz bir yılına kadar bu alanlarda açık olacağını söylüyorlar. Mesela Hessen Eğitim Bakanlığı meslek liselerinde metal, elektroteknik, sağlık bilimleri, baskı teknikleri gibi bölümlere, Realschule, Hauptschule gibi okullarda fizik, kimya, sanat, müzik ve informatik öğretmenlerine ciddi anlamda ihtiyaç duyuyor. Yalnız özellikle gimnazyumlarda biyoloji, spor, Almanca, coğrafya, tarih gibi bölümlere çok ihtiyaç yok diyor. İlkokullarda da sınıf öğretmeni olarak değil ama spor, sanat ve müzik öğretmenlerine ihtiyacı varmış Hessen'in. Yine burada sayfanın devamında Thüringen örneği var mesela. Küçük bir eyalet. Branş branş bir istatistik vermemiş ama yıllık beş yüz öğretmen ihtiyacı olduğunu belirtmiş. Rheinland-Pfalz'la devam ediyoruz. Bir Batı Almanya eyaleti bizim komşumuz. Orada da epeyce açık var. Realschulelerde görüyorsunuz yukarıdaki sembolleri. Bütün sayısal bilimler ve informatik. Gimnazyumlarda yine sayısal dersler, matematik, fizik, kimya, informatik ve Kunst.
Förderschule'lerde teknik öğretmenleri, el işi öğretmeni gibi öğretmenler ve özel eğitim öğretmeni, pedagoglar aranan bölümler. Burada da cümle olarak açıklamış. Burada da sembollerin açıklamalarını okuyalım. Rheinland-Pfalz'da matematik, fizik, kimya, informatik, sanat öğretmenliği. Yine özel eğitim okullarında öğrenme güçlüğü, sosyal, duygusal gelişim güçlüğü gibi alanlara, meslek liselerinde de metal teknik, sağlık, bakım, matematik, teknik, informatik gibi alanlara ihtiyaç varmış. Baden-Württemberg ise en son iki bin yirmi yirmi bire kadar olan istatistiklerini vermiş. Güncel olarak da şu açıklamayı yapmış. Şu an öğretmenlik alanında çok ciddi ihtiyacımız yok. Arz talebi karşılıyor. Baden-Württemberg'den bir öğretmen arkadaşım geçenlerde demişti bunu. Doğruymuş. Bakın burada da eyaletin Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasını vermiş. Azalan öğrenci sayısı nedeniyle önümüzdeki yıllarda öğretmen ihtiyacı olmayacak. Almanlarda zaten doğum oranı düşük. Baden-Württemberg belki çok göç de almıyor, bilemiyorum. Genç nüfus azmış, öğrenci sayısı azmış. O yüzden ciddi bir öğretmen açığı şu an yokmuş. Sadece öğretmenlik için düşünenlere bu durumda Baden-Württemberg'e tavsiye etmiyoruz eğer başka sebebiniz yoksa.
Bayern eyaleti
De iki bin otuz otuz bir öğretim yılına kadar olan istatistiklerini vermiş. Açığını, ihtiyacını belirlemiş. Şu ana kadar giden arz talep meselesine göre Realschule'de ve Gymnasium'da bir açık yok ciddi anlamda. Ancak ilkokullarda çok açık varmış ve iki bin otuza kadar kapanmayacak gözüküyormuş. Özel eğitim okullarının her alanında her türlü özel öğretmenle ihtiyaç var, yine açık iki bin otuza kadar devam edecek diye tahmin ediyorlar. Bir de Mittelschule diye bir okul türü var. Ortaokul lise birleşimi ama akademik bir okul türü değil. Bizim eyaletteki Hauptschule'lere benziyor. Yani öğrencilerin akademik başarısının düşük olduğu bir okul türü. Burada da sembollerin anlamlarını vermiş. Ben zaten onları size cümle olarak da okumuştum. Mesela fırça sembolü Kunst öğretmenliği anlamına geliyor. Bu da bizim Kuzey Vestfalya N R W eyaletinin Eğitim Bakanlığı'nın kendi sitesinde verdiği öğretmen ihtiyaçları ile ilgili bir şablon.
Bu
Sekundarstufe eins için, yani beşinci onuncu sınıf arası. Bu şablonda dairelerin büyüklüğü o branşta okullardaki ders saatini, öğretmen sayısını, gerekliliğini yani nicel değerini gösteriyor. Yuvarlakların rengi ise istihdam şansını yani öğretmen açığını gösteriyor. Örneğin benim branşım tarih Geschichte her okulda, her sınıf düzeyinde var. Yuvarlağın büyüklüğü olarak çok fena değil ama rengi kırmızı, yani istihdam şansı en düşük olan. Turuncular kısmen iyi olanlar, tekstil dersi, evangeliş ve katolik din dersleri öğretmenliği. Açık yeşiller iyi, sosyal bilgiler, felsefe ve biyoloji bu grupta. Koyu yeşiller ise çok fazla ihtiyaç olan branşlar. Fizik, matematik, Fransızca, çok ilginç ev ekonomisi, İngilizce, spor. Bakın matematiğin, İngilizcenin hem yuvarlak olarak da çok büyük. Almanca en çok açık var ve en büyük yuvarlığa sahip. Kimya, müzik, informatik, teknik, İspanyolca ve Kunst yani sanat, resim bu grupta.
on birinci sınıf ve üstü okullarda ise o kadar çok fazla ihtiyaç yok. Kırmızı grupta çok fazla branş var. İtalyanca, pedagojik, İspanyolca, felsefe, tarih, Katolik din dersi, Fransızca, İngilizce, spor, coğrafya, Almanca, biyoloji, sosyal bilimler kısmen iyi. Latince, evangeliş din dersi, kimya, müzik, fizik, informatik, kunst ve matematik iyi. En iyi olan teknik. Buradaki şablonda vermemiş ama bizim eyalette de özel eğitim öğretmenliği çok aranan branşlar arasında. Sonuç olarak şunu söyleyeyim, Almanya'da öğretmen ihtiyacı var ama Almanya dışından devlet okullarına gelmek çok zor. Şu ana kadar örneğini duymadım. Bizim eyalette yasak benim bildiğim kadarıyla. Eğer Türkiye'de yaşıyorsanız ve Almanya'ya gelmeye çalışıyorsanız özel okullara başvurabilirsiniz ya da eğitim vizesi gibi başka bir sebeple gelip yeterli Almanca'ya ulaştıktan sonra da burada öğretmenlik yapabilirsiniz. Herkese başarılar. Kanalıma abone olup videomu beğenip dostlarınıza tavsiye ederseniz çok memnun olurum. Hoşça kalın.